Arkadaşlar bugün sizlerle kaliteli erkek kimdir? Şimdi kaliteli erkeği nasıl anlarız? Hemen veriyorum. bir. Eşini koşulsuz seven erkek kaliteli erkektir. Erkek sevmekten, kadın sevildiğini bilmekten hoşlanır. Onun için kaliteli erkek eşine sevdiğini hissettirir. Erkek dediğin adam sevgisini göstermez. Sever, içinden sever. Neden? Söylersen şımarır. Hayır. O eskide kaldı. Seven ve sevdiğini ifade eden erkek. Aranan bu. Kaliteli erkek bu. Haberiniz olsun. Kadınlar sevildiğini bilmek istiyor ve kulaklarıyla duymak istiyorlar. Söyle bunu, seni seviyorum, iyi ki benim eşimsin. Hiçbir kadın kendini sevdiğinden emin olmayan bir erkeğin yanında mutlu olamaz. Hatta onu eşi olarak görmek bile istemez. Her kadın eşinin onu sevmesini ve bunu ona ifade etmesini ister. beş bine yakın beyefendiyle Türkiye'nin değişik illerinde ben bir çalışma yaptım. Eşinizi seviyor musunuz? Seviyoruz. Bunu ona söylüyor musunuz? Söylemiyoruz. E seviyorsun, niye söylemiyorsun? Bir, en çok söylenen cevap, şımarabilir. İki, hocam para isteyebilir. Yüz vermeye gelmez bunlara. Nasıl bir şey bu ya? Üç, zaten seviyoruz, sevmesek eve mi gelirdik? Dört, biz babadan böyle görmedik, racona ters. Yani benim sülalede kimse söylemedi. Ben nasıl söyleyeyim hocam? Sevgiyi paylaşma yerine saklamayı öğreten bir kültürde yetişmiş bunlar. Ama öyle değil. Sevmek aynı zamanda sevildiğini bilmek çok değerli bir şey. Onun için seni seviyorum, iyi ki benim eşimsin, iyi ki hayatımdasın. Ne var bunda ya? Bunu çekinmeden söylemek lazım. Kaliteli erkek kimdir? İki. Müdahale etmeden, eleştirmeden, akıl vermeden dinleyen erkek kaliteli erkektir. Allah Allah! Var mı böyle erkek? Vallahi böyle erkek sayısı az. Genelde dinlerken hemen akıl vermeye çalışıyoruz. Hemen çözüm üretmeye kalkıyoruz. Bir, biraz da bu biz erkeklerin kafa yapısından kaynaklanıyor. Ama bu yanlış. Kadın dinlenilmek ve kendine hak verilmesini ister. Gerçekten mi? Haklısın hayatım. Bu iki kelimeyi o anlatırken söyle, kadın mest olur. Yapılması gereken aslında basit. Bir, duygularıyla ilgilen. İki, çözüm üretme. Üç, yorum yapma. Sadece dinle, dinle, dinle. Bu kadar. Dinle ya. Öyle mi de? Haklısın hayatım de. Gerçekten mi de? Bu kadar. Daha çok konuşmasını teşvik et. Çünkü paylaşmak rahatlatıyor kadını. Paylaşsın. Çözüm aramadan paylaşmak istiyor.
Kendisi paylaştıkça rahatladığı için konuşmak istiyor o. Hocam ben de susmasını istiyorum bir an önce, yoruluyorum onu dinlerken. Yorulma. Sevgi emek ister. O emeği verirsen eşinin kalbini kazanabilirsin. Bunu görmek lazım. Kaliteli erkek kimdir? üç. İltifatta bulunan erkek. Şimdi İngiltere'de yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Kadınlar iltifata dayanamıyorlar. E ne, nasıl yapacağız hocam? Şunu yapacaksın kardeşim, basit ya. Eşinin kıyafeti, harika bir yemek yaptığı yemeği, saçlarını yaptırdığı saçı, bunun için iltifatta bulunacaksın. Bu kadar basit. Eşi giyinmiş, süslenmiş, adamın gördüğü yok. Kadın saçlarını boyatmış bak. Bir olay anlatayım size. Kadın saçlarını boyatmış ya. Eşinin önünde dönüyormuş, dolanıyor. Hayatım nasıl olmuşum? Nasıl buldun beni? Ya ben seni nasıl bulayım? Var mı bende değişiklik? Yo, aynı kadınsın. Olur mu ya? Ben saçlarımı boyattım. Yapma ya. Vallahi yeni fark ettim. Olmaz. Ondaki küçük değişiklikleri görüp onlarla ilgili iltifatta bulunma. Bunu yaptığın anda büyülersin. Kaliteli erkek yapar bunu. Bu fırsatları kaçırmaz. Sen de kaçırma. dört. Kaliteli erkek kimdir? Özel günleri unutmayan erkek kaliteli erkektir. Şimdi özellikle evlenme yıl dönümü, ilk tanıştıkları gün, onlar için özel olan günler neler? Kadınlar bu konuda çok hassastır ve asla unutmazlar. Erkekler genelde hatırlamazlar. Hatırlayanlar hediye almazlar. Hediye alanlar da işe yarayan hediyeler alırlar. Ütü masası getirmiş adam ya. Olur mu? Neler oluyor? Düdüklü tencere getireni gördüm ben. Bu hata. Çünkü hediye ile ilgili yapılan çalışmalar, bak benim bizzat sorduğum nedir ya, neden bu kadar hediyeyi önemsiyorsunuz? Çok mu önemli sizin için diye sorduğumda kadınlardan aldığım cevapları vermek istiyorum size. Ne dediler bana? Aldığımız küçük hediyeler seni seviyorum ve unutamıyorum mesajı veriyor dediler. Birer hatırlama ve hatırlatma vasıtasıdır dediler. Memnuniyet ifadesidir dediler. Senden memnunum demekmiş. İlişkimizi zenginleştirir ve sürdürür dediler. Emeklerini görüyorum, Allah razı olsun demekmiş hediye. Görüyor musunuz? Hediyeye kadının yüklediği anlam bu. Kaliteli adam bunu bilir ve küçük beklenmedik sürprizler yapar, özel günleri unutmaz, not alır, cep telefonuna hatırlatmalar yerleştirir ve o gününün, özel gününün farkında olduğu için de eşini etkiler. beş. Kibar, düşünceli, saygılı ve anlayışlı erkek kaliteli erkektir. Kadın doğası gereği destek vermek, destek görmek ister. Sevgiye, estetiğe, iletişime, uyum ve güzelliğe önem verir. Kadının yapısı buysa erkeğin nasıl olması lazım? Kibar, düşünceli, saygılı ve anlayışlı olması lazım. Kadınlar diyor ki hocam ne kibarlığı, benim adam odun diyor, odun. Ne demek odun dedim ya? Hocam yontulmamış odun diyor ya. Şimdi insan eşine bunu söyler mi ya?
Bütün o saygısızlık, erkeğin eşine uyguladığı psikolojik şiddet, eleştirme, aşağılama, küçük görme kadına bunu söylettiriyor. Şimdi demek istemiyorum ama bunu yapan erkekler bence de odun. Onun için kaliteli erkek değil bunlar. Kaliteli erkek kibar, düşünceli, anlayışlı, saygılı olur. Kaliteli erkeğe bu yakışır. Öyle değil mi? Bence öyle. altı. Eşine vakit ayıran erkek kaliteli erkektir. E tamam da hocam işimiz yoğun, hocam işimizi zor yetiştiriyoruz. Zaten piyasa sıkıntılı, parayı zor kazanıyoruz. Benim önce işim sonra eşim. Olmaz. Önce eşin sonra eşin. Para kazanılır. Huzurlu, mutlu olduktan sonra para daha güzel kazanılır. Ama evde dırdır eden, moralini bozan, canını sıkan birisi varsa para da kazanamazsın. Neden? İşte de huzurun olmaz. Kafada devamlı o var. Onunla yaşadığın sorunlar var, problemler var. E nasıl verimli olacaksın? Olamazsın. Onun için iş verimi de aslındaki evdeki verimden geçer. Mutluluktan geçer. Onun için eşini mutlu etmek zorundasın. O mutluysa sen mutlusun. Bunu unutma. Ne kadar yoğun olursan ol. on saniye ya ara eşini. Telefonla, hayatım çok yoğundum ama aklıma geldin, sesini duyayım istedim de. O acayip etkilenir bundan. Duygusal kadınlar. Sonra geldin deme geldin, eve girmeden al onu yemeğe götür baş başa. Haftada bir bir kaçamak yapın. Ayda bir böyle kaçamak yapın baş başa. Sonuçta ne kadar çok birbirinize zaman ayırıyorsanız o kadar çok bağlanıyorsunuz. Ve o kadar çok birbirinizi sevmeye başlıyorsunuz ve yeniden aşık oluyorsunuz. Bunun garantisini veriyorum size. Zaman demek sevgi demek. Zaman demek bağlılık demek. Birbirine değer vermek, önemsemek demek. Kiminle çok geziyorsan, kiminle dolaşıyorsan en çok onu seviyorsun, en çok ona değer veriyorsun anlamında. Zaten öyledir. En değerlimiz eşimizse ona değerli olduğunu hissettirecek şekilde zaman ayırmamız lazım. Bu altı maddeyi yapan erkek kaliteli erkek. Bakın bakalım hangimiz ne kadar kaliteliyiz? Bu maddelerin hangileri var, hangileri yok? Bende çoğu var. Ben kaliteli bir erkeğim. Tabii eşime sormak lazım. Sonuçta eğer bu maddeler varsa mutlu bir evliliğiniz var. Eğer bu maddelerde eksikleriniz varsa hemen gözden geçirin ve eksiklerinizi tamamlamaya çalışın ve siz de mutlu olun. Videomu beğendiyseniz WhatsApp'tan dostlarınızla paylaşın. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zili de tıklayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.